Merhaba arkadaşlar, İğne Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel renklerden çok güzel bir modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım inşallah arkadaşlar. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zili aktif ederseniz paylaşmış olduğum bütün videolardan haberdar olursunuz. Şimdi hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerek modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, devam edelim. Ben önceden zürafalarımı bu şekilde yaptım ve ara kısmım bu şekilde süslemelerle olacak. Hemen kalan kısımları da beraber yapalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek birinci zürafama batıyorum. Şöyle bir tane zürafa yaptım. İyice ipimi ayarlayayım. Evet. Tekrar aynı zürafanın içine batarak burada bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar pırpırımın başına batıyorum. Bu şekilde tekrar içine batarak tepeye bir tane pırpır yapıyoruz. Şöyle. Hemen birinci, şöyle iyice sola doğru kaydıralım. Birinci zürafama aşağıya iniyorum. Şöyle netleşmemi sağlayayım. Evet. Tekrar birinci zürafama aşağıya iniyorum. Birinci zürafama battım. Pardon. Şöyle aynı zürafanın içinde tekrar aynı işlemi yapacağız. Bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın başına batıyorum. İpim çok uzun arkadaşlar. Biraz iki katlı yapıp kısaltayım. Tekrar pırpırımın içine batarak tepede bir tane pırpır yapıyorum. Bu şekilde. Tekrar birinci zürafama aşağıya iniyorum. Şimdi arkadaşlar modelimizin arasında 8 tane boş zürafa yapacağız. Hemen yapalım. 1 2 3 4 5 6 Şöyle 7 ve son olarak 8. 8 tane zürafa yaptıktan sonra tekrar ara kısmını yapıyoruz. Şöyle 8 tane yaptım. 8.'nin içine, 8. zürafamın içine tekrar batarak bir tane bu şekilde pırpır yaptım. Tekrar pırpırımın içine batıyorum. Ara kısmını oluşturuyoruz tekrar. Tekrar pırpırımın içine batarak tepede bir tane pırpır yapıyorum. Bu şekilde ve birinci zürafama aşağıya iniyorum. Ben arkadaşlar bu tarafı da bu tarafın ara kısımlarını da tamamlayıp gülüm için ipimi takıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yazmamızın alt kısmını öncelikle bu şekilde yapıp bitiriyoruz. Ben model çıkardığım için arkadaşlar ara kısmına 5 tane süsleme yapmışım. Sizler 8 tane veya 10 tane dilediğiniz kadar az veya aralıkla bırakıp çalışabilirsiniz. Hemen şöyle ipimi taktım. İkinci rengimi pembe çalışacağım. Şurada orta kısımda arkadaşlar 8 tane boş zürafa bırakmıştık. 3 tane bu tarafta bırakıyorum boş zürafa. Dördüncüye batıyorum. 2 düğümle sabitliyoruz. Bu şekilde. Şöyle sola doğru kaydıralım. Hemen bir sonraki zürafama batıyorum. Burada bir yuva oluşturuyorum. Yuvam şöyle bu şekilde olacak. Tekrar yuvamın içine batarak başına geri dönüyorum. Şöyle aşağı tarafa iyice kaydırarak bu şekilde geri döndüm. Buraya arkadaşlar şimdi aynı yuvamın içine battım. Yaprak yapacağız. Önce bir tane pırpır yapıyoruz. Şöyle boyutunu göstereyim. Önce bu şekilde bir tane pırpır yapıyoruz. Pırpırımın başına batıyorum. Şöyle net göstereyim. Evet, tekrar pırpırımın içine batarak burada bir tane pırpır yapıyorum tepede. Şöyle tekrar yuvamın içine aşağıya iniyorum. Pırpırımın başına batıyorum tekrar. Tekrar şöyle netlesin arkadaşlar. Evet, ara kısmına Ara kısmına batarak tekrar tepeye bir zürafa yapıyoruz. Pardon, bir pırpır yapıyoruz arkadaşlar. 2 tekrar yuvamın içine pırpırım, yaprağım 5 tane pırpır olana kadar devam edeceğim. Tekrar tepeye batıyorum. Bu şekilde biraz ipimi ayarlıyorum. Tekrar ara kısma batarak bir tane de tepeye pırpır yaptım ve pırpır sayım 3 oldu. Tekrar yuvamın içine pırpırımın başına ve ara kısımda tekrar pırpır yapıyorum. Ara kısma batarak tepede pırpır yapıyorum. 4 şöyle düzeltelim. Tekrar yuvamın içine aşağıya iniyorum ve tekrar tepeye çıkıyorum. Ara kısma batarak tepede bir tane pırpır yapıyorum. Ve pırpır sayım bu şekilde 5 oldu. Tekrar yuvamın içine aşağıya iniyorum. Şöyle iyice sola doğru kaydıralım. Birinci yaprağımı bu şekilde bitirdim. Şimdi modelimi ve yazmamı çeviriyorum. Şöyle iyice. Evet, bu şekilde modelimi ve yazmamı çevirdim. Şöyle yeşil zürafamın içine batarak aşağıya iniyorum. Tekrar yuvamın içine batıp buraya bir düğüm atıyorum. Modelimiz yan yatmasın diye. Tekrar aynı işlem arkadaşlar. Yuvamın içine batarak ikinci yaprağımı da bu tarafa yapıyorum. Önce bir tane şöyle ayarlayayım. Önce buraya bir tane pırpır yapıyoruz. Bu şekilde tekrar pırpırımın başına batıyorum ve tekrar pırpırımın içine batarak burada bir tane pırpır yaptım. İşlem birinci yaprağı yaptığımız gibi arkadaşlar. İkinci yaprağı da yapıp tamamlayalım. Ben hemen tamamlayıp geliyorum. Bu şekilde yuvamın içine de indim. Hemen tamamlayıp geliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ikinci yaprağımı da bu şekilde tamamladım. Yazmamı düz tarafına çeviriyorum. Şöyle ipim ortada kalmış. Bu ipi artık ihtiyacımız yok. Onu kesiyorum. Bu şekilde kestim. Şimdi ikinci aşama için ipimi takıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben ipimi taktım. Krem renkli kullanacağım. Şimdi şöyle birinci sol taraftaki yaprağıma batarak, yaprağımın pırpırına batarak bu şekilde iki düğümle sabitledim. İkinci yaprağıma geçiyorum. İkinci yaprağımın pırpırına batarak bu şekilde burayı da sabitledim. Şöyle netleştireyim. Bu şekilde tekrar yuvamın içine batarak başına geri dönüyorum. Şöyle bir netleşsin. Bu şekilde aşağıya indim. Burada arkadaşlar şimdi pırpırlar yapacağız. Şuraya batıyorum. Şöyle sizlere pırpırımın boyutunu göstereyim. Bu şekilde pırpırlar yapacağız. 1, hemen ipimi ayarlıyorum. 2, 3, şöyle ve buraya 4 tane bu şekilde pırpır yaptım. Ve ipimizi buradan kesiyoruz arkadaşlar. Şöyle kestim. Hemen son haline bakalım. Evet arkadaşlar, modelimizin son hali böyle olacak. Ben gerçekten çok beğendim. İnşallah siz de beğenirsiniz. Hemen sizlere fiyat bilgisi vereyim. Bunu arkadaşlar ortalama 45-50 TL'den yapıp yaptırabilirsiniz. Çok gösterişli güzel bir model fakat fazla işçiliği yok. Şöyle yakından göstereyim arkadaşlar. Modellerim ütüsüzdür. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.